Evet, herkese merhabalar. Bugün off günümdeyim. Kılık kıyafetimden de anlaşıldığı gibi bugün denize gidiyorum ve Körfez'de ilk defa deniz tecrübesi yaşayacağım. Bakalım e, Arap Körfezi'nin e, denizi nasılmış, e, neler yaşayacağım bugün sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet, an itibariyle Kuveyt Salmiye Beach'inde denize gelmiş bulunmaktayım. Evet, kim demiş bikinili denize girilmez Kuveyt'te? Hatta bira bile <laughs> içilir. Yani e, bilmiyorum, her şey yasak, her şey serbest. Ben anlamadım. Biraz değişik, çözmeye çalışıyoruz. Bugün de kızgın kumlardan değil de ıslak kumlardan serin sulara yapacağız. Neden? Çünkü deniz gece bayağı yükseliyor. E, gündüz alçalıyormuş. Herhalde gel git olayı çok fazla oluyor. E, bilemiyorum. Ben de yeni anlamaya çalışıyorum. Bu arada sahil de çok fazla kalabalık değil. E, çok az insan var. Tek tük insanlar var. Tabii yani bikinili kızlar da görebiliyoruz. Yani giyiniyormuş. <laughs> Evet, bir izin gününün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, keyifli bir gündü. Yarın size çok güzel detaylarla ilgili bir video hazırlayacağım. O yüzden yarınki videomu bekleyin. Takip. Evet, dün izin günümde ve bazı detayları e, sizlerle paylaşmak istemiştim bu videoyu hazırlamak için. E, size söz vermiştim. Evet, e, şimdi e, tabii deniz olayı olunca gerçekten ben de çok merak ettim. Hani nasıl ortam? Evet, gerçekten çok kalabalık değildi. E, bu çekim aslında orada yapmak isterdim ama e, daha sonrasında çok paylaşım yapamadım. Biraz da günün tadına varmak için e, daha sonraya bu videoyu erteledim. Hem de zaten anlatacağım detay da bununla ilgili olacak. E, tabii ilk gittiğimde ilk önce biraz böyle biraz fotoğraf çekinmek istedik.
E, arkadaşım beni denizde fotoğraf çekerken e, bizi uyarmaya geldiler. Hani fotoğraf e, çekilmek yasakmış. Arkadaşım tabii daha öncesinde Körfez deneyimli ve uzun yıllardır Körfez'de, yani Kuveyt'te yaşadığı için bana e, biraz söylemişti. Dedi ki yani fotoğraf çekinirken kadraja sadece e, kendini al, etrafı asla çekme ve de çok fazla da göze batma gibi. E biz de zaten arkamıza denize aldık, kimse yok. Hani görünecek tek canlı <laughs> olsa olsa bir yunus balığı görünür. Ee, hani çok sorun, sorun olacağını düşünmemiştim ki sahilde iki üç grup var. Çok e, bomboştu. Ama bizi uyardılar tabii, biz de hay hay. Ee, tabii masamıza geçtiğimde bir iki böyle selfie yapıp küçük böyle bir kamera çekimi yaptım. Ee, daha fazla çekim yapamadım. Ondan sonra tabii denizde ee, yine dikkatimi çeken bir şey daha vardı. Ee, çiftlerden böyle birbirlerine çok yakın temas e, olduklarında e, böyle hakem düdüğünü çalıyor. <laughs> Hop stop. Yani resmen bir kontrol merkezi gibi biri var. Yani işte sahil kuralları, işte fotoğraf çekilme, işte e, düdük çalıyor, çok yakınlaştınız, <laughs> uzak durun gibi durumlarla karşılaştık. Ayrıca e, dün yine e, çok iyi anlamamışım. Hani içtiğimi ben bira sanmışım. Gerçi bira, malt yani arpa anlamına geliyor galiba. Çok emin olmamakla beraber söylüyorum. Fakat alkolsüz biraymış. Yani bira e, ben böyle gizli falan getirildiğini düşünmüştüm. Çünkü çok serbest değil. Tabii getiriliyor, alınıyor ama çok yüksek fiyatlara. Hani birada, biranın hikayesi de o bira ama alkolsüz, çok şekerli. <laughs> Hani kafa buldurmuyor yani. Böyle e, enteresan durumlarla karşılaştım. E, hava olarak da ya bir çok değişik yani güneş çok parlak değil. Hani Nihat Doğan'ın bir lafı vardı. Hani benim ülkemin, yurdumun koyunu bir başka bakıyor mu diyordu. Ne? <laughs> İnanın valla. Yani ben de dedim ki benim ülkemin güneşi bile, bile farklı. Hani bizde hava çok parlaktır. Burada e, bir sisli, her an yağmur yağdı yağacak. Hani o kadar yüksek e, derecede e, hava ısısı. Fakat yakmıyor, eritiyor. Yani bir nemli hava, e, kızgın e, bir hissiyat oluşmuyor. Yani denize gitmiş gibi kendimi hiç hissetmedim. Hani bir bronzlaşma, renk değişikliği. Asla öyle bir şey yok. Hava hep sisli, puslu, dumanlı. Ay yani yurdumun güneşi bile bir başka parlıyor dedim. Burada gerçekten bu güneşi görünce, yani buradaki deneyimlerden sonra e, gerçekten ülkemi daha bir sever oldum. E, evet, e, dünkü yaşadığım enteresan maceraları e, size e, yaşadığım deneyimler bunlardı. Tekrar yeni tecrübelerimle, deneyimlerimle karşınızda olacağım. Beni takip etmeye devam edin. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeye ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.